Onun eski hali vardı lan.
He.
Ama bere takıyordu o şapka falan şey.
Abi çantam niye çıkıyor ama ya?
Bere hali vardı.
Hep çantam çıkıyor.
Eşyalar düşüyor ya bilerekten.
Hmm.
Uf. Buyuruk sokunmacı Oğuz.
Ne yapayım?
Masaj yapsana.
Tövbe tövbe.
Köpeğe bir masaj yapıyorlar ya omuzunu. Bana da öyle yap.
Ey ya çok iyi. Aman okuyayım, senin niye çantan çıkmıyor? Sen sunucu sahibi diyesin mi?
Evet. Eşyalarını çalacağım ben.
<laughs> Eşyalarını çalacağım ben.
Bu arada balık tutmak bir sike yaramıyor. Boş ver amına koyayım.
Niye?
Ne bileyim balık tutuyorsun sadece. Bu amına koyayım. Ben ekipman falan düşer diye düşündüm de hiç düşmüyor galiba.
Kanki düşer de bence seviyesini yükseltmen lazım.
Evet, şu saklayayım o zaman.
Ya evin içinde ağaç çıkıyor, sikeceğim ya. Tövbe tövbe.
Kulakları değişmem lazım.
Şu yanımızdaki mağaraya tam gezemediydik kanki. Oraya bir gidelim ya. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Oyun biraz zor olduğu için biraz
Niye öyle dedin ki?
oyun zor değil mi abi?
Yo.
Balıkları kesin bari. Evin içinde aydınlatmak lazım dur ya. Neyle aydınlatacağız burayı? He bunu abi.
Bakır kazma yap kendine ya. Bakır topladık değil mi?
Ya topladık bir şey.
Hmm. Bakır kazma yap da aşağıda kesemediğimiz şeyler vardı ya, belki onunla kesilir.
Bakır külçe lazım ya dur dur. Bakır lazım bakır bakır bakır.
Getiriyorum ben. Burada yok.
Bakır bakır.
Heh, var. Aldım ben, geliyorum. Dur sopa da koyalım. Sopayla yapalım, kaliteli olsun. Heh.
Buz lutunu cidden nerflemişler ya. Bizim içi dolduruyor ya can.
Bir sikeyim. İnşallah
Getireyim ben dur.
Beyaz iş var mı? Beyaz iş. Geldim zaten ya.
Var. Kompenç istemiyor mu?
Beyaz. Heh.
Demiyor mu?
Aynen ondan kanki.
Şimdi buraya bundan.
FIFA, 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 F, F, F.
Buraya bundan. Oha full. Anam oha dayanıklı falan yükseliyor oğlum. Full bakır yapayım mı kanki? Full bakır yaptım ya. Olsun ama gibi dayanıklı yükseliyor.
Ya
Ananı sikim tipe bak. Tipe bak neredesin? Çabuk al çabuk al şunu.
ben niye alıyorum, elini alsana.
Al. <laughs> Ananı sikim çok iyi.
Bu ne amına koyayım.
Çok iyi oğlum.
Bakayım. Ha, iyi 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 iyi.
Dayanıklı. Kanki dayanıklı full yakın biliyor musun? Hayvan gibi dayanıklılığı var. Bir tane daha üreteyim ya. Ondan olmaz. Heh.
Sağ ol kazmayı. Ben tılsım yapacağım bize.
Oğlum ben fazla yaptım ben de kazmayı al al.
Tılsım yapacağım tılsım.
Tamam yap işte kazmayı ben fazladan yaptım diyorum. Bu kazmayı al. Kullanırsın.
<laughs> Tövbe.
Tövbe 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 tövbe. Tövbe tövbe.
Kendime bir şey yapmak istiyorum ya.
Şu dandik kazmaları kullanayım da ondan sonra ona geçerim ya. Yine.
Bakırları şey yapsana. Bir çevirsene varsa üstünde.
Ne yapayım? Üstümde yok da aşağıda var mı bakayım?
Vardır.
Var. Burada var.
Burada da var. Ne aldım? Hepsini çevirmek ya. Geri koysan onlar lazım olur.
Kanki aşağıdan toplarız ya yine. Aşağıda vardır. Bence atalım hepsini dönsün.
Dolu zaten yani.
Ay amık.
Bir atabiliyorsan at bakır. Bakır atabiliyorsan at.
Atabiliyorum.
Hmm.
Aşağıdan buluruz zaten ya o yüzden dedim. Attım mı hepsini? Heh tamam.
Ne bakacağım.
Geri itmesi de hayvan gibi oldu. Çok gerek değil de hani.
Aslında neyse ya sonra yapalım. dört K'da oyun. Şöyle yapsan oyun çöker mi acaba? Deneyim bakayım. Gidebiliriz o şu an biraz. Bir an uçabilirim.
<laughs> Niye öyle di- yapıyorsun ki? Niye değiştiriyorsun?
seksen p çektim. dört K'da oynuyorum ya. Heh.
Niye çektin?
Biraz daha altta play. Biraz PlayStation çözünürlüğü televizyonun.
He, he, anladım.
dört K'da oynuyorum.
Anladım, anladım.
Biraz daha altta PlayStation.
Ben gideyim şu yan taraftaki mağaraya. Yemek al yanında da.
Üstümü boşaltayım.
Boşalt boşalt ben boşalttım.
Tılsım yapaydım ama ya bir.
He yap yap yap. Ben unuttum onu.
Bakayım ne aldım. Altta da PlayStation. Allah. Ah.
<laughs>
Mesela plaka diyor lan. Plaka nasıl yapıyoruz?
Herhangi bir demir falan oluyordu herhalde ya bakır falan. Normal bakır oluyordu.
Bakamıyorum ki.
Niye?
Bakır olduğu için.
He.
Bakır yapıyoruz ya.
Tamam yapsın siklet. Geri geldiğimizde bakarız.
Ha, ayı postu lazımmış zaten.
He.
İki tane bir de bir tane daha lazım. Hangi pasaj o? O zaman boktan onu yapalım ya dur.
Yo yo siktir siktir yok girme şimdi ya. Yapma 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 yapma. Ayı keselim gidip.
Yok. Dur dur yapacağım ama bir şey yok zaten yapmalı.
Gel ayı keselim gel. Yapma yapma yap. Ayı keselim.
Zırhımız yok oğlum, tek yiyorum ben.
Tövbe tövbe.
Benim zırhım yok, tek yiyorum. Bu mu lazım yani? Bir bu lazım. Ee, Kaç tane lazım bu? Yapsın şunları.
İki tane daha takabiliyoruz.
Üç.
Yani sen üç.
Benim üstümde hiç yok abi. Kim? He, bir tane var.
Madem beş tane yapıyor o zaman. Yapabiliyorsan.
Yetmez herhalde ya. İyi ki PlayStation'da altı yedim amına koyayım. Kafayı yedim.
<laughs>
Yani bizim coin şey yapmamız lazım ya. Besleyip bir şey yapıyorduk ya. Bir sürü atıyordu. Ne yapmamız lazımdı. Ben yapayım şimdi dur. Evet. Koyun. Koyun bulun bana.
Çiftçiliğe girmedik ki amına koyayım.
Ha bu arada. Gel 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 gel.
Bunlar düşman mı?
Bırakıyor değil mi?
Değil.
Şunu al.
Yok yok değil değil.
Değil mi?
Düşman değilmiş ya. Öyle geziniyor reisler.
Diye bunu al. Oo.
Amına koyayım kaç tane verdi?
on dört tane verdi.
Oha.
Evet. yetmiş tane sarmaşık attı. Versin abi. Yükseltme mevcut. Bak. Yapabiliriz ya şu an. Gerek yok.
Yükselsek bize ne verecek?
Yazıyor orada ya.
Ha. Aa, köylüler başka bölgelerden kaynak toplayabilir. Ayrıca oduncular ve taş işlemciler daha çeşitli odun ve taş türü üretebilir. Oo, dokuz seviyede açılmış bu amına koyayım.
Şey tılsımı da var. E, şu an düşme ve tılsımı var. Öldüğü zaman.
Yani bir kere öyle kullanılabilir de gerek yok, siktir et ya. Zaten çok fazla canın olunca ölmüyor kanki ya, zor oluyor. Sushi bir de bok gibiymiş biliyor musun?
Hmm.
Sikiyim.
Şöyle totem var. Bu ne amına koyayım. Bunlar olsun hep. Günler bitince hepsini yapacağım. Dur. Herhalde yeter onlar.
Un yapmayı bulmuş muyduk biz?
Neyi?
Un.
He, bulduk. Yaptım ya ben.
Ha, ne ekmeği? Buğday mı ekmeğimiz gerekiyordu?
He, buğday tohumu lazım o kadar.
Tamam. Oha, elli sekiz bin X P verdi amına koyayım.
Başka bir şey yok. Bay, bu da aklım şey onun X P kazanmış şeyini modlarda.
Hmm.
Direkt ben bayağı arttırmışlar. Değil mi bu? beş tane daha var. Oldu. Tam kuşan. Bunu bırak. Oh.
<clears throat>
Bir tane daha yapayım. Tamam. Bir tane, bir tane daha var. Al sen bunları. Bir tane daha yapamıyoruz abi. Kalmadı. Bu kadar olsun.
Birini normal yapmışsın amına koyayım. Birinin seviyesi düşük.
Ama yok, o benimkisi yaptım diye. Aa dur lan, bir tane daha varmış. Dur dur.
Benim oldu zaten, fullendim mi? Fullendim. Manyak.
Bir tane fazla. Bir tane yo. Ha dur tamam. Tamam tamam. Bunları bırakayım gidelim. Rastgele atıyorum zaten. Uzatacağım bu arada. Ananı sikeyim. <laughs> Ya kazma iyiymiş olsun. Kazma iyiymiş.
<laughs> Ay sikim tek attı.
Ya üstünde oldu. Kazma sağlammış evet. Denemiş olduk abi.
Ay sikim. Tak diye vurdu bir anda.
Kazmayı bırakayım elimden. Bir vururum bir daha. Ya sikeyim. Ha dur yayı alayım lan. Yayı niye bıraktım ben? Bunu bırak.
At rastgele ya. Zaten zaten.
Ay amına koyayım. Tak diye vurdu bir anda.
Sen git geliyorum ya. Kendime bir silah yapayım bir daha. Gel bir tane. Bakırdan.
Yap yap.
Heh. Direkt kılıç yaptım bir tane. İyi oldu. Tamam.
Hmm.
Ne oldu?
Bunlar var ya biraz olmamış oluyor. Yaratıklar.
Olsun. Neydi?
Çabuk yardım lazım. Onu sikeyim.
Ne oldu amına koyayım?
Yardım et.
İyi. Neredesin?
İçerideyim. Beni araya aldılar. Amına koyayım. <laughs> Ya kaç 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 kaç.
Ha, sen mağarada mıydın? Gözükmüyor ki mağarada oldun.
Hmm.
Ha, sikeyim. Kalkan yapsaydın ya.
Ölüyor. Ne bileyim yapmadım. Hadi gel. Hemen kapının önündeler.
Bir şey eksik mi yok gidelim hadi. Kalkan yapmadım ya oğlum. Üşendim yapıyor şu an.
Uf. İyi. Zırh işe yarıyor.
Dur. Şöyle bak. Hı.
No, amına koyayım nereye düştüm ben? La oğlum. <laughs> Backrooms'a düştüm bir anda. Ben şunu alacaktım. Alamadım.
Al bakayım şunun yarısını.
Abi odun almamışım ki hiç yanıma ya. Bu ne? Algoz. Kankim hiç granit falan yanıma almamış. Hiç.
Ben de almadım ki. <laughs> Üstümü boşalttım. Şöyle kazayım da.
Doç.
Oğlum kayıtlamasana gel şuraya. Ha?
<laughs>
Dur kazayım ben şunları. Şey var yanımda. Aman hakkı. Aman hakkı. Aman hakkı. Ne? Anlıyorum. Nerede lan? Ha, gördüm.
İyi. Amına koyayım. Bunu kıralım ya biz.
Oo, kehribarmış. O kadar zor kırılıyor ki amına koyayım. Başka var mı? Yok. Kehribar mı? Yok.
Nerede ya? Ta taştan merdiven yok mu? Amına koyayım. Odundan varmış sadece. Allah'ım buraya belveda. Kırılmadı. Heh. İyi ki rahatla dedim PlayStation ya. Belki bir şunu açıp tozunu alsam düzelir de. Korkuyorum abi.
<laughs> Ya bak. Bu arada var, onun için kurum bağlamıştır çabucak. Kurum böyle kara kara amına koyayım.
Niye dedim ki?
Öyle çünkü. Kapkara olmuştur.
Ben burada her gördüğüm şeyi alacağım. Mermer her şeyi alacağım abi, lazım olacak ya.
Sonra ee, üzerinde yer yok.
E, mermer yok ki evde. Ondan
Ben gidiyorum aşağı doğru çalıyor. İnşallah kötü şeyler olmaz.
yiyelim ben de ya. Olur.
Bu ne abi, bir şey çarptı kafama. Ağaçmış.
Daha acı olayım. Baltam nerede benim? Evet. Vuramıyorum ki. Oğlum yetmiyor. Bu arada güzel olmuş bu silahlar ya. Böyle isim materyali.
Hmm, çok çeşitli olmuş kanki. Beğendim.
Yani yapıyor abi. LoL'de on beş yıldır bir client yapamadı amına koyayım. Neyse.
Tövbe tövbe. Anam sandık varmış lan burada. Oo.
Pardon Riot abi, ben söylemek istemedim, beni banlamayın.
<laughs> Bu ne lan? Burada bir tane daha çıkış var çabuk. Bak.
O ne? Çıktı ya mağaradan.
Hmm.
Başka çıkıştan değil.
Farklı çıkışlar koymuş ama. İyi olmuş. Ne oluyor abi? Sıkıştım araya. <laughs> Amına koyayım tek atıyor lan o.
Vay vay. Al her şeyi al al al.
Bir bal köklerini de topla. Araba yapacağız bunlardan.
Oh elli bin X P. Oh.
Buradan geldik. Hmm.
Burada Fortnite Types diye bir şey var. Sen gördün mü bilmiyorum da.
Fortnite ne?
Types diye bir şey var. Üyelik var bu oyunda.
O ne?
seksen lira veriyorsun, tüm pesleri alıyorsun. Üyelik. Her ay ödüyorsun sadece.
He, gördüm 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 görmüştüm görmüştüm. Ya bura bu kadar sanırım ya.
Bayağı güzel aslında. Bu daha var da lan nasıl ya?
Ben de daha vardı diye hatırlıyorum da. Amına kodumun, sakin ol.
Eee ne oldu? Nereye gitmiştik oğlum biz?
Mi yanlış yere gittik, ne yaptık? Daha vardı.
Ben yok buradan. Şuradan gitmiştik ya sanki, gel bakayım. Ha, buralardan gitmiştik sanki. Bir yerden gitmiştik ha. Eee.
<laughs> Ee,
Gel buradan buradan. Ben şunları alacağım ben.
Meh amına koyayım.
Dur. Şunları keseyim ama dur.
Ka- Karşıda boss'umsu bir şey var.
Ne? Ne? Oğlum kayıtlama lan.
Lan vuramıyoruz.
Lan
<laughs> Bu arada boss var çabuk onu keselim ya.
sandık da var.
Bu ne? Burada bak bir tane. Bundan kafana kulaklık falan var amına koyayım. Ne oluyor abi? Mağara örümceğe geldi amına koyayım. Minecraft mı oynuyorum?
Minecraft üç gameplay abi.
<laughs>
Oo bakır çıkıyor. Abi.
Bir, şunu kıramamıştım.
Bunu da alayım. Gatti abi. Hey.
Ne oldu lan bana? Lan neredeyim ben oğlum? Lan kafam sıkıştı amına koyayım.
Evet.
Lan vuramıyorum da. Allah'ım yarabbim kafam sıkıştı.
Yani buraya alacak.
<clears throat>
Abi enchant basmış şu an. Bir şey sıkıyor sana ya.
<laughs>
Bir şey sıkıyor sana ya. Uzak dur.
Ne sıkıyor amık?
Bir şey sıkıyor ama bilmiyorum.
Göremedim.
Onu sıkıyor. Onu sıkıyor. Ha, örümcek. Ömürcek. Korktum.
Sandık var lan orada. Baktın mı?
Ya.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Peki yapı yeteneklerimi konuşuyorum ama siz. Hızlı hızlı açıyorum.
Bu ne lan? Niye bu kadar çok mermer var oğlum? <clears throat> Bayağı var mermer.
Evet evet evet.
Ay sikim adam iki atıyor.
Ne boyun eski. Evet.
Hı.
<laughs> Öğrenebildiniz mi P suyu? He?
Ne?
E, siz şeyi öğrendiniz mi? P suyu.
Yo hiç konuşmadık ki bir daha.
Ee. <laughs> Sonra babam R X beş yüz kırk aldı. Hmm.
<laughs> Şimdi biz buradan geldik.
Yok abi.
Buraya gittik mi? Burada, aa, burada da var. He yukarı üstümde de varmış lan.
Minecraft üç. Niye? Yanlış.
<laughs>
Evet.
Hı, tamam. Benim,
Niye almadın bunu? Sen niye bunu? Sen niye bunu?
benim baltam canı az. Sana al diyecektim onu tam. Ya sikim bu ne amına koyayım.
Dur.
Selim Bey bu ne amına koyayım.
Öyle mi? Kırıyorum ya gerisini. Şey yok yukarıda. Ne durmaz.
Oğlum kazma tek atıyor lan. Şunu elinden bırakıp durma sikeceğim bak. Kör oluyor.
Bırakmıyorum oğlum elimden. Kendisi oluyor bu, ben bir şey yapmıyorum.
Hmm.
Niye öyle yapıyorum bilmiyorum. Ha, bir dakika, böyle yapınca oluyor. Yapamamışlar bak.
Elindeki şeyi değiştirince mi oluyor?
Elim boş kalınca yapıyor. Animasyon giriyor bak.
He, gördüm.
Yapamamışlar. O zaman şöyle yapayım ya.
Gel şu tarafa gidelim.
Hiç.
Aa, çabucak burada bir şeyler var.
Ya
<laughs> Oğlum biz buraları almamış mıydık amına koyayım?
kaçmışızdır büyük ihtimal. Onunu sikeyim. Aa çok vurdu.
Onu sikeyim kafamdan yarak geçti.
Yemek yiyorum dur ha. Ha, ha. Oo kafamı vurdu. Oo bir tane vurdu. Sen ne yapıyorsun orada?
Çabucu biraz fazla vuruyor sanki.
Onu sikeyim. <laughs> Biliyorum biliyorum biliyorum.
Çektim emaneti, dur sakin ol.
Sendeyiz olsun.
Aldım aldım. Dojluyor oğlum mermiyi piçe bak.
Ben nereye gidiyorum? Gel buraya.
Beni kayıtlıyor. Mermiyi dojluyor. Buna kodum bunun.
Bir canım kaldı.
Oraya gitmeden gel gel şunları toplayak gel gel gel.
Bir kalbim var. Dur dur. Çekeceğim lazım.
Hop. Yemek diyelim.
Senin ben yapacağın yolu sikeyim.
Güzel.
Bu ne abi? Buradan ne bu? Bu ne amına koyayım? Ha, oradan çıkacağız. Ya
Niye bu kadar, niye bu kadar mermer var?
bilmiyorum şapulcu.
<laughs> Bizim sanatamız var burada biraz.
<laughs> Ona onu diyorum ben de işte.
Bu bir bir <laughs> niye bir bir yaptım böyle?
Onu diyorum. <laughs> Ne bileyim amına koyayım.
Survivor oynuyorum sanki ya. Hazır mısın?
Kırıl artık amına koyayım. İki kişi vuruyoruz. Teşekkürler.
Allah!
<laughs> Tövbe tövbe. Tövbe. Şurada da var. Şunu da alayım da.
Aa, patlayan şey var burada.
Ne var?
Yengeç.
Oo, orada onun iş.
Allah.
Lav vardır oğlum oralarda o zaman. Öl artık.
Ve bu öldürünce de, kendini öldürünce acaba daha fazla şey veriyor mu? Onu merak ettim. Olabilir mi acaba? Daha fazla barut özü veriyor mudur acaba?
Ay ananı sikeyim aşağı düştüm ya. Tövbe tövbe. Abi önümü görmüyorum. Ben niye yanıma meşale almadım?
Abi bir, bir tanesini vereyim ama gel. Gel buraya.
Dur geleceğim şunu alayım.
Green light.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, Swalla la la. Drink, Swalla la la. Swalla la la.